Baba, bana telefona yani iPhone 14 Pro Max alır mısın? Alamam oğlum, çok pahalı. Daha sen üniversiteye bile gidemedin. Ortaokula geçemedin. Daha sen ilkokuldasın, daha nasıl alacağız sana? Aman be baba ya. Niye almıyorsun? Senin her istiyorum ya. Bak rezil ettin beni. Bana bak, babaya karşı ben bak bir tokat çakarım. iPhone 14 ne oğlum? Bari sen tablet alalım. Apple olsun mu? Ya bir sus be Allah aşkına. Tamam hadi olsun. Apple 14 olsun ha. Ona göre. Ya oğlum tamam ya. Hadi Apple 14 alırız sana. Yaşasın. Aha, telefon ihtiyacım yok. Telefon ihtiyacım var. Yok. Bir dakika. Oğlum bir şey söyleyeyim. Bu arada telefonlar bozulur zaten. Onun oyun bile yüklesen hemen bozulur. O yüzden gerek yok. Tamam babacığım. Bence tablet daha iyi. Apple olsun ha. Apple 14 ona göre. Tamam oğlum tamam hadi. Tamam. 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 Tamam baba. Tamam tamam, çok heyecanlıyım. Bak bir daha babaya karşılık ver. Bak ben sana nasıl aldırtıracağım bak. Tamam. Karne hediyesi olarak olsun o zaman. Daha 5 gün kaldı. Bugün zaten bir dakika. 5 gün kalmadı. Bir gün kaldı. Bir gün kaldı. Bugün ayın yani 15'i 16'sında karneleri alacaksın oğlum. Güzel gelirse sana alacağız. Tamam baba. Tamam tamam hadi. Çok heyecanlıyım. Tamam. Tamam o zaman hadi. Ya baba. Lan. Tamam oğlum alırız. Tamam oğlum alırız. Tamam şimdi sus. Tamam baba be. Tamam tamam. Haklısın. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Babam bana tablet olarak Apple 14 Pro Max alacak. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda part 2'de. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, bay bay. Abone de olun. Like atın. Ne olur bir abone olun. Bak oğlumu dinleriz lütfen. Hadi gazetemi okuyacağım bak. Köpeğim hadi bak ısırırım sizi, bak ısırırım. Bakın babamın da duydunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.